Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizin dans eden renkler deneyi yapacağız. Çok heyecanlıyım. Malzememizi sayalım. Keçeli kalemler, süt dolu kap, kulak kordonu, temizleme bezi ve bulaşık deterjanı. Çok heyecanlıyım. Tamam, başlayalım. İlk önce ne yapacağım anne? Bunu mu açacağım? Temizleme bezimizi renkli kalemlerle boyuyoruz. En sevdiğim renk kırmızı. Boya yukarı. Tamam tamam, üç tane renk boyayacağım, sonra daha oynayacağım. Sonra sonra da yapayım. Hı, nerede? Üç renk daha yapacağım. Sonra daha yapmayacağım abi. Sonra ne yapacağız? Bir tane daha eksik. Bir tane daha. İki renk daha. Benim en sevdiğim iki renk. Sonra ne yapacağız? Bitti. Arkadaşlar, temizleme bezimiz hazır. Hazırsanız sütün içine koyacağım. <laughs> Renkler çok güzel. Ama da sarı yok. Sarı yok onu. Arkadaş, çok fazla boyamadığım için çok fazla renk çıkmadı. Şimdi bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar, size bu kalem yağla boyayayım. İlk önce en sevdiğim kırmızı.
Evet arkadaşlar, peçetemizi yaptık. Vay be, bir renk çıktı. Ama red yok. Burada yellow var. Orange yok. Çok güzel renkler dans ediyor. Hadi biraz daha dans et diyelim mi? Yaptığımızı camın içine oturuyoruz. Hazırsınız şimdi renkleri. Huh. Bakın renkler kaçtı. Evet arkadaşlar, güzel deneyleri yaptık. Güzel renkler deneyi yaptık. Çok eğlenceliydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ıslanmayan kağıt havlu yapacağız. Islanmayan kağıt havlu deneyi. Malzemesi bir bardak su, bir kap, bir peçete, bir de kap. Hadi o zaman başlayalım. Önce suyumuzu kabımıza döküyoruz. Yarısı da benim olsun yani. Ne kadar zor. Suyumuzu doldurduk. Kağıt havlumuzu kasemizin içine koyuyoruz. Anne yeterli mi? Arkadaşlar, havlumuzu hava almayacak şekilde kabımıza koyuyoruz. Evet, şimdi hazır mısınız? Bakayım bir. Güzelce ıslatayım.
Şimdi kapat. Hazır mısınız? Ve bakayım. Islanmamız. İşte ta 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 tam kuru peçete. Anı bir daha yapalım mı? Çok eğlenceliydi. Bastırdım. Su zararı. Islanmamız. Kartavyu. Bakın kupkuru. Hayır, kupkuru baksana. Ama hem bu kocaman bir peçete. Arkadaşlar bugün ıslanmayan peçete yaptık. Ben çok eğlendim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.